Değil mi ta?
Evet. 180 ne 288'di?
Yok 188 miydi?
182 puan.
82 kill kill.
188 ya da 182 kill.
182.
Kill la kill.
Ben şu bug'im yanıma çekeyim de.
182.
Aynen 182 kill kanka.
Görmüyorum.
Arda sen ne yapacaksın? Geleceksin mi YH'ye? Yani okulun ne bir şeyin var mı?
Oğlum adam gelemem diyor amına koyayım.
Hı. Abi okul olmazsa mesela online eğitimin olduğu bir gün şey olursa gelirim diyeceğim de.
İşte diyorum gelmek ister misin dedim ben de.
Büyük ihtimal gelemem.
Ya baban hallederiz ya.
Ama gelmeye çalışacağım.
Hallederek ya.
Hı.
Bak şu AK'yi o hangardan vereydi kafanı deleydim. Bu bırak olsun ya. Ha ne diyorsun?
Yok. O B, FB kanka, FB o tarafa atlıyor ya.
Onlar. Onlar en son Zarki atlamıştı.
<clears throat> BZ'nin şeyi Zarki ile Nova.
Yayından gördüm.
Ben bu yeni keskin nişancı oynayacağım bu maç.
Bu lig ne zaman bitiyor tamamı?
Haftaya.
Haftaya bir hafta daha var.
4 hafta sürecek galiba.
4 bu son
4 hafta mı?
3 mü 4 mü?
haftası. Son haftası ya.
3 hafta mı 4 hafta mı?
3.
3 hafta. Bu hafta birinci bitiriyoruz kanka farkla.
I need a weapon.
Bir de genelinin puanı var değil mi?
İkinci hafta bu. Gelenin puanı bilmiyorum.
Yok oğlum biz gelmedik oraya.
İyi. Lootlamış bir de köprüyü böyle utanmadan. Şimdi ben bu köprüyü tutmaz mı?
Köprüden gelen olacak mı?
Kim? Sen seyret şimdi.
Ben de geliyorum ama. Canım sıkıldı.
Anasını sikeyim sen.
Ne aldım ben ya?
Sen seyret şimdi. Ben lootumu
Doğum yok.
lootumu şimdi sen seyret.
Dürbün var mı elinizde dürbün?
Hiçbir şey yok bende, hiçbir şey bana da.
Dürbün.
Bende var 6x.
Amına koyduğum seni gel bakalım şuraya şöyle bir pusu atayım sen. Sen aklın yansın gel bakalım. Hadi bakalım. Köprünün üstüne mi çıksam diyeceğim de. Neyse. Şimdilik böyle iyi.
<laughs>
Hı.
Gelecek bu ya, bekliyorum sike sike.
Kim gelecek? Köprünün karşısına mı geçti biri?
Kanka evet, benim şuraya falan tutmamışlar
Ay ay ay.
Watch out!
çünkü ya.
Aracı aldın, militariye gitti o.
Gelecek gelecek, bekleyek ya baba.
Sağ köprüden de geçebilir. Bence sağdan geçecek.
Sağda BZ şey falan atıyor. Sağdan geçmezler ya.
Buraya geçmek istiyorum.
Bekleyek, arabaları sakın göstermeyin baba.
Baba ben de bekliyorum bak tependeyim kanka rahat ol.
Gelecekler. Bir zımbalayayım bunlara.
Ben şuraya gideyim de köprüden falan atlar.
Abim çık git. Oyun oynuyorum çık.
Oğlum Miramar'ı winlesek ne fark atarmışız ya. Bak gene sinirlendim.
Lan bu şeyi pembe mi yapsam ya? Red Dot amına koyayım, güzel duruyor.
Neyi?
Red Dot'ı pembe mi yapsam diyorum.
Sen de o şeyle kafayı yedin amına.
Vallahi amına koyayım. Ben sıkmak istiyorum.
Aa, gitti.
Duymaz kanka, duymaz.
<laughs>
MS'im var, 96 MS.
3x'in ne lan Akif? Ben de 3x'i pembe mi yapsam acaba?
152 bin.
Pembe yaptım.
Yeşil yaptım ben.
Yok ışık siyah iyi ya.
Bu ne lan?
Siyah iyi.
Havadan biri geliyor.
Lan!
Siyah iyi.
Abi.
Lan! <laughs>
Lan. Amına koyayım çocuk ne yapıyor?
Oha ne yapıyorsun?
Abi korktum amına koyayım. Dedim uçak sesi mi uçak sesi böyle değil.
Daha in in in.
İnfo alacağım, info
<laughs>
Oğlum.
alacağım.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
İnfo alacağım.
<laughs>
İn şurası.
Kanka git scout yap gel.
Seni kasada içiyor amına koyduğum kadar.
İnfo alacağım.
Ta bir bak bakayım önümüz boş mu kanka?
Abi havada sıkınca inemiyorsun biliyor musun? Havada sıkınca inemiyorsun.
Aha. Aa gitmiş militariye bak.
Patlarsın.
Tipe bak.
<laughs>
Baba tipe bak.
İnfo alıp geliyorum köprünün karşısına.
Oğlum gitme lan oraya patlarsın vallahi patlarsın.
İnfo alıp geleceğim.
<laughs>
Düşüyorum. Mayday, mayday.
<laughs>
<laughs>
Tipe bak lan
Oğlum adamlar şimdi gelmeyecek amına koyayım seni görünce ya.
E ya tarasalar patladı amına koyayım.
Dön ha. Dön amına koyayım dön.
Kanka kimse yok, kimse yok bu tarafta.
Lan gelecekler gelecekler.
Rakiplere güvenmiyorum şu an.
Geliyorlar, geliyorlar. Dön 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 dön. Mayday, mayday, mayday. Geliyorlar, geliyorlar. Geliyor komutanım, geliyor komutanım, geliyor komutanım. Komutanım, komutanım geliyorlar.
Geliyorlar değil mi?
Komutanım bana sıkıyorlar, bana sıkıyorlar komutanım, bana sıkıyorlar.
Gösterme.
Bana sıkıyorlar komutanım.
Tabii sikecekler.
Ne patlıyor işte altı boş gülmekten var ya.
Bana sıkıyorlar, bana sıkıyorlar.
<laughs>
İn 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 suya in suya in oğlum. Aracın şeyine bak, suya in. Kanka gösterin şimdi gelmeyecekler amına koyayım
E
Gelirler, gelirler, gelirler.
ya.
gidecek şimdi ya.
Komutanım.
Aa gidiyorlar amına koyayım, gidiyorlar gidiyorlar kanka
Git git.
Ananı sikeyim.
ya.
Ananı sikeyim, bana sıkıyor. Bana sıkıyor.
Oğlum seri 4 kilimiz gitti ya.
<laughs>
Amına koyayım.
Bak adam durdu kanka. Aa sağa bak ya amına koyayım, ne yapıyor bu?
Kafanı sikeyim ya. Amına koyayım.
<laughs>
İnfo aldım oğlum, ne yap, kötü mü yaptım be?
İnfonu sikeyim senin, ne gerekliydi?
Rakiplere güven verdin abi sen.
İnfo aldım amına koyayım. Arabam kaza yaptı.
Bagisini alsam mı diyeceğim de almayacağım.
Aha 6x buldum lan. Oh be.
Aha, alan attı.
Baba siktir bir daha gelmez gelmiyorlar ya.
Dur geliyor geliyor orada dur bekle şurada hala. Bak adam şurada.
Ha bak orada durdu, kamyonun orada durdu.
Çıkıyorum kanka beni görürse diye.
Beni görmezsin. Bak lan görmez değil mi? Değil mi bana?
Görür vallahi.
Geliyor geliyor.
Göremez oğlum.
Geliyor.
<laughs> Dur güldürmeyin lan.
Kaçanı ben vururum. Kaçanı ben vururum, arkanızdayım.
Birinciyi vuruyorum.
Bitirdim onu.
<laughs> Bir aşağı atladı.
Geri kaçıyor geri kaçıyor adam. Adam geri kaçıyor ya.
Biri suya atladı kanka, biri suya atladı.
<laughs>
Biri suya atladı haberin olsun.
Suya mı atladı?
Hangi tarafına suyun?
Nerede? Buraya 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 buraya. Bunun tam altına.
Tamam vurmayayım.
Bagil atladı kanka.
Ha, ben sağına geçeceğim abi. Buggy ile sağına geçeceğim.
Oo ananı sikeyim loot'a bak.
Ta abi sen kal orada. Scope var mı Akif abi onda?
<laughs> Var getir eşya.
<laughs>
Get.
Yarrağın gibiyim ya hiç kanka.
Bir badisi var karşıda.
Ama
Aa lan burada lan burada adam. Adam burada.
Nerede?
Nerede?
Orada zaten, evet.
Kanka orada gördüm dur.
Onun bir tane badisi var.
suda adam var mı? Sudakini vuracağım ben.
O sudan işte, şuradan kalktı gitti, o çıktı.
Sudan çıktı sudan çıktı şu.
Adam nerede?
Köprü altında şu tarafta.
En arkada. Kanka döne kadar gidelim amına bir siktir edin gelin.
Hadi gidelim ya. Adamları da yazık abi.
Hey ya bitirdik oyunlarını gidelim hadi.
O kadar loot yaptılar.
Gelin gelin 4x fazlam var.
Arda beni çek.
Geliyor.
Seni sınırdan al.
Bence şura boştur ya.
Bunlar durursa bunlar inip vuralım Selim. Durmuşlar kanka. Dur burada. Vuralım bunları. Dur burada. Gidiyor arabaya bindi lan. Aha.
Akif abi.
Ah be oğlum.
Skopu sallasana bana.
Abi şey buggy'yi sal bana.
Gel.
Buggy nerede buggy? Arabaya binin hepiniz.
Skopu salla.
Ben şuraya scoutlamam lazım. Şaka maka yersiz kalacağız.
Aa, onlar sağa gitti. Sağa gidiyor Selim onlar. Şu tarafa gittiler.
Tamam.
Evlere girdiler onlar galiba.
Beni çekin lan, beni çekin.
Evlere girdiler. Araban yok mu oğlum?
Tabi çek.
Yok kuzen.
Oy dolu bura dolu bura dolu bura.
Şeye girsek.
Kanka dolu bura dolu bura.
Sağla gerek o zaman.
Şura. Orası da dolu galiba.
Kanka çukura girersiniz aslında direkt. Şu evler dolu, şu evler dolu. Bu ev dolu. Çukur doldur ya. Bu eve gitseniz kapı atsanız ben sizi korur muyum?
Şu evde buggy var.
Zor ya kanka, zor. Durun orada. Buradaki tek gibiydi ama.
Adam açık burada. Ben bir baymaya çalışayım. Bende kar var ya. Kar gibi bir şey var.
Bak gidi adam.
Bir body'si var onun. Bu arabada.
Aynen. Kanka bunlar split olma ihtimali var mı? Solu
Var.
Olabilir.
Burada dolu, çukur da dolu. Ne bakacağız? Sağlı gitsek. Tepe boş mu tepe?
Sağ pikliyor bana.
Tepenin şurada bir çukur var. Tepenin şurada bir çukur var.
Oğlum bunun mermisi ne biçim gidiyor lan?
Çukurum var nerede? Burada dolu. İşaretim.
Bir dakika, işaretim dolu mu?
Evet arka var.
Yeşil lan, şey lan, turuncu turuncu.
Benim işaret, benim işaret la.
Ha, tamam.
Abi şurası dolu bak, yeşil dolu buggy vardı yeşilde. Buggy ise en fazla iki kişidir. Kapatalım mı oraya? Yeşile. Alanı verirse ama.
Vallahi atarsanız ben sizi korurum.
Neresi?
Bura.
Yeşil yeşil buggy gördüm ben.
Dur alan atıyor, alan atıyor, alan atıyor.
Tek buggy gördüm. Attı.
Sağla oynayak. Ana.
Oğlum en sağlı dolaşıp buradan girek mi lan?
Aynen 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 aynen.
Beni çek, beni çek,
Sağ.
Ben de öyle.
beni çek, beni çek. Devam et.
Arçı baştan gerek aynen yürü.
O kilise dolu, kilise dolu kanka, kilise de dolu.
Dolu mu? Kilisene çıkmasını bekleyeceğiz.
O zaman son saniye, son saniye aynen.
Aynen.
Aa, önümdeki evler çıktı.
Kanka buna arkasına gidip vursak nasıl olur diyeceğim de.
Hepsi mi çıktı bunların?
Şurada oynamaz mıyız lan?
Onlar şurada kalır. Onlar kalır orada. Orada kalır.
Oğlum bu ev boş amına. Buradaki buggy'yi almışlar oğlum. Gidemez ki bunlar.
Yeni gitti, yeni gitti, yeni gitti.
Ha.
Kilise, kilise. Kilisedeki de buggy'yi almışlar.
Çıkıyor mu?
Boşalmış kilise de boş.
Tamam tamam.
Diyorum kiliseye.
Sağlı geçebiliriz o zaman.
Dur bir dakika ben bir gideyim.
Tamam sen git scout'la.
Benzin olan varsa bassın.
Benzinim var. Benzin basıyorum.
Benzinim var benim, basıyorum.
Şeyden dikkat, bir de burada durmuş buggy.
Ben de basıyorum.
Evet evet, ot tepelerin orada var.
Aa, önümde, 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 önümde. Alan dışı mı yardırsak lan?
Oğlum önümüzü
Oy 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 oy.
Ne oluyor oğlum?
çok mu kalabalık?
Kanka bana sıktı kilise fena.
Tam dön Poçinki'nin içinden geç kuzen.
Oğlum ne boost var hiçbir şey yok amına koyayım ya. Ortasını ölmek istemiyorum. Önümüzü vururduk. Oğlum önümüzü de vururduk. O kadar dolamamıza ne gerek var?
Burada bir kişi var.
Hayır, alan dışı oğlum önümüz ama.
Aynen öyle kuzen. Devam et, nosla nosla. Hah.
Nasıl Selim abi önün?
Bok gibi ya burası var ya.
Oğlum biz nerelerden döndük?
Şurada araç var.
Nerelerden amına koyayım.
Gel gel gel. Çatışıyor kanka önüm. Önüm çatışıyor, ben sizi korurum, siz dalarsınız.
Tamam.
This way to the play zone.
Çukur çukur dal.
Baydım onu.
Oyna abi oyna.
Nice.
Direkt oraya oyna.
Nice.
Altın var galiba.
Bunlar
Helal, bitti bunlar.
Çok iyi abi ya.
aldım aldım.
Bu kadar girdik.
Aldım.
<laughs> Ne kadar kolay girdik. Abi sağ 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 sağ.
Arabayı sefe çekin kanka.
Ben şu aşağıdan.
Arabayı sefe çek.
Aynen aynen çektim.
Loot çekeyim ya. Oğlum mükemmel girdik be.
Bunlar bizden önce nasıl geliyor amına koyayım? Biz bunları zaten köprüde vurduk.
Ivy mi bu vurduğumuz?
Hı.
Evet, Ivy'ydi.
Ha. Alana bak.
Bomba atıp smoke alacağım ben.
Alana bak.
Alan. Abi en son kapalayacağız şurayı ya.
3 3 ya da 6 isteyen var mı?
En son.
3 ya da 6.
Yok.
3 uç atmışlar oğlum buraya. Gel.
Bende var, bende var. Sıkıntı yok.
Tamam.
Burası boş gibi.
Watch out!
Boş mu?
Biri geçsin mi oraya önceden?
Ya geçiyorum
Şimdi almasınlar orayı.
Var.
ben geçiyorum.
Aynen.
Nere kanka? Ha. Abi sağa dolu. Sağ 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 çıktı.
Daha çıkıyor.
Yürü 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 yürü.
Önümüzü aldılar. Aa önüm.
Ben de al, ben de al Akif.
Önüme bak, bana bakman lazım, önüme bak.
Tamam bakıyorum.
Adam çıktı tepeye. Bagi solunda.
Buggy de.
Akif önünde, Akif önünde.
Arda tut. Dur, bas Arda.
Nak.
Helal oğlum.
Nice nice.
Bir kişi daha var.
Geliyorum sana.
Bir kişi daha var.
Tamam alacağım ben. Solluyorum, solluyorum, bekle.
Selim solun var, dikkat et. Solun var, dikkat et.
Çok yedim, öldü, öldü,
Tamam, bitti bunlar da.
Nice
öldü, öldü.
Nice.
nice nice.
Gelin aramız da var kanka, gelin.
Sağ sağ sağa vuracağız, sağa vuracağız.
Bana bir açılı lazım. Bana bir açılı lazım.
İşareti vuracağız. İşareti vuracağız.
Arabaya alıyorlar, arabaya alıyorlar, arabaya alıyorlar.
Arabaya alın. Sağ vuralım, sağ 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 sağ.
İşaretimi, evet işaretimi.
Gideyim mi önden?
Ne yapayım ben de atıyor.
Bak smoklamışlar orayı. Ananı sikeyim lan.
Bak o
Burada var.
Watch out!
smoke'ların oraya kapatabiliriz.
13 saniye.
Başka yerden yiyor.
Fena sıkıyor, fena sıkıyorlar.
Abi oradan da kalsanız da direkt kapatalım.
Oradan gidemeyiz ya.
Watch out!
Bak şurayı direkt kapatalım.
Bir dakika ben yer bakıyorum şu an size de. Kanka direkt gidin altına vurun lan şuranı.
Watch out!
Git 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 işaretime.
Watch out!
Nere?
Şuranın altına vur,
İçeride mi?
Marked a location.
git altına vur. Aa orası da şey değil. Bak işaret et turuncuya.
Alan dışı, alan dışı.
Abi ben gidiyorum şuraya.
Gidemezsiniz oraya.
Önüme gidiyorum ben. Önüme gidiyorum. Önüme gidiyorum.
Gel şuramız alan lan, bizim şuramız alan oğlum.
Ben safe'im.
Aracın var mı Selim abi, aracın var?
Yok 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 yok.
Gel bana, gel bana, seriden gel.
Gel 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 gel.
Ben de safe'im.
Bas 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 bas.
Sağ oyna, sağ oyna. Sağ oyna, sağdan 2 nak 1 finish, 2 nak 1 finish.
Tamam.
Oyna. Bomba attım. Fazla gitme. Bomba attım. Fazla gitme.
Burada var.
Canım yarıda, boostum yok. Oynadım bir tık daha önüme. Bir smoke açtım arkama.
Kit basıyorum.
İleride biraz ileride. Adam ileride.
Kitteyim.
Şurada.
Alan bizde.
Boostum yok. Boost var mı? Selim abi boost.
Yok.
Bombaya yedi o. Yedi o bombayı.
Adamı gördüm.
Helal oğlum, o GSX.
Helal oğlum.
Bak FB var, FB var önümüzde, dikkat edin. Dikkat edin, FB var önümüzde.
Boost var mı bunda ya?
Tamam, kili geldi bir tanesinin.
FB bitti, FB bitti.
Bitti mi? Bitmiş.
FB bitti.
Bir yön oynayamıyor muyuz?
Boostunuz var mı? Canımı fullleyeyim ben.
Ya hayır, boost yok bende. Ha var mı? Atıyorum, bekle gel. Al. Bir tane şundan attım, al Arda.
Ben alanım.
Benim de hiç boostum yok lan.
Ben de alanım, benim de yerim süper. Önümde bir iş duvarın arkasında.
Şuradalar şuradalar.
Bir önümde, bayacağım onu.
Dikkat abi, dikkat dikkat dikkat.
Sikiyim.
Baydım bir tane sağdan.
Nice. Ben de attım bir tane bomba.
Bir soldayız kanka.
Biri bu duvarda.
Canı bir lan, canı bir. Canı bir sağ.
Kanka teksiniz orada.
Bomba var mı şuraya? Bomba var mı şuraya?
Nereye?
Şuraya. Duvarın arkası.
Şurada.
Abi önümüze şunun içine oynayalım.
Aa bak gördün mü? Sola doğru koşuyor bak. Sola doğru koşuyor.
Bunun içine, bunun içine.
Yok koşmadı orada. Hayır lan. Soldan kill çek.
Nak bir daha.
Helal oğlum.
Canı bir lan solda. Kill çaldım. Kill çaldım.
Sağım öldü. Sağım öldü. Sağım kaldı kanka.
Sağ bitti, sağ bitti, sağ bitti.
Bitti mi?
Tamam.
Kill çaldım bir daha.
Sol var.
Helalsin oğlum.
Sağım kalabalık geliyor, beni bilmiyor. Bir tanesi burada.
SS'i var onun, SS'i var. Şurası gelecek, şurası gelecek.
Watch out!
Can bakıyorum oraya.
Orası sizde, bura bizde.
Geliyor lan can. Öldü öldü. Abi öldü.
Ölüm geliyor benim, ölüm geliyor, dikkat edin.
HP'de flash
Koşuyor. Selim abi iyi misin?
Süpersiniz ben. Çok iyiyim, çok iyiyim. Yerim süper.
Geldi.
Çalsın. Sol ne durumda?
Benle aynı adamı tutuyorum.
Ya sol.
Helal oğlum.
Nice nice nice. 4 elay var, 4 elay var.
Bomba falan var mı?
Yok, bombam yok. Alan dışı, alan dışı, alan dışı.
Yapma onu, yapma onu.
Nice. Nice.
Sağda bir nak finishledim.
Bomba atacak o, bomba atabilir.
Bak 1 1 2 4 1 2 4 1 2 4.
3 kaldı, 3 kaldı, 3 kaldı. Alan dışı ne oldu?
Geri
Kanka alandayız, alandayız. Relax.
Alan bizde, alan bizde, gelecekler ya.
Kill önemli. Kill kill kill.
Yan yana durma, yan yana durma, yan yana durma, bombayı mı? Boost aldım, boost bastım.
Bir alacağım diye. Bak ya. Oynayacaklar abi sizde.
Geleceğim size.
Yok yok, finish yedim.
Yes.
Nice.
1 1 1. Bunlar bitti.
Bir kaldı lan. Bir kaldı. Tabi arkandayım, oynadım alan dışına doğru.
Ne bomba attım ananı sikeyim.
Helal oğlum.
Kit basıyor ya o. Gel bana arada, alan dışı kalma.
Nerede lan alan? Ben alana düştüm ama. Adam alacağım diye. Adam vuracağım diye alana düştüm.
Ta içeri gelsene kanka.
Sizde ya, sizde.
Kit basıyor ya, kit basıyor kanka.
Kaç tane kiti var abi bunun? Kaç tane buldu amına koyayım? Win'i vermeyiz inşallah da.
Aa, fare deli, fare deli Akif. Buradan geçebiliyor muyum?
Bura nere lan?
O adam mı lan? Bak cebine saklamışlar.
Gel bana. Gel bana bak.
Oğlum şimdi bak çıkıp vurur bak ben sana diyeyim ondan sonra şey yapma amına koyayım.
Ha abi dikkat edin. Dikkat edin. Açıkta durmayın abi, açıkta durmayın.
Ayıp şey yaparsın amına.
Oğlum kaç tane kiti var ya bunun?
Bence kit basmıyor.
Abi kitleri birleştirin birinde. Kitleri birleştirin birinde. Adam 50 tane kit falan bulmuştur.
Olabilir amına koyayım. Ta gelsene kit toplasana buradan sen ta.
Gel.
Kit topla abi.
Kanka bak bir anda gelecek üstümüze koşacak.
Topla bunlardan.
Ben size diyeyim bak şu an izliyor sizi.
Aynen aynen.
Al.
At kitleri.
Kaç tane var?
Abi nerede basıyor bu?
Bir kişi bir yere gitsin yatsın.
WoW'du galiba. WoW'u vurmadınız değil mi siz? WoW'dan biri abi.
Ben vurdum bir tanesini, finishledim.
Tamam işte. Sonra KG'yi vurdunuz.
Ta kaç tane şeyim var?
Aa. Bir dakika lan. Akif nerede biliyor musun Akif?
Ta ne?
Şu duvarın solunda bence.
Sesin kesiliyor oğlum, duymuyorum.
Alo, alo kanka neredesin amına koyayım?
Nerede biliyor musun?
Kaç tane kit buldun?
Ölür şimdi.
Bak şu soldaki kapı var ya kanka. Kapının
Alo ses
Kanka oraya gidemem
solunda bence.
geliyor mu tümden?
ki.
Alan bak orası biraz.
Ta kaç tane kitim var?
Alan dışı mı sizinki?
Kanka 8.
Ben
Al bunu da al.
Öldü.
Oha
kaç tane kit buldu baksana alan dışı amına koyayım. <laughs>
Neyse amına koyayım, şaşırmadım.
Ne bekliyorsun ki?
<laughs> Çok güzel oyundu bu arada kanka.
oyuna bak be.
Aşırı güzel rotasyondu amına koyayım harbiden.
Güzeldi kanka. Aşırı iyiydi ama. Bunu YouTube'a atarken o şekilde yazıyorsun.
Sen izle.
Dünyanın en iyi rotasyonu.
Sen izle nice oğlum. 6 10 15.
15 kill.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Mis.